Oppa Gangnam Style. <laughs> Çok güzel baktı lan. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Leafgaming Turquality. Bugün sizlerle tekrardan Yogbox'tayız. Aynı şekilde devam ediyoruz. Neyse. Bu ne iş yapıyor burada? Bir gerizekalı bir şey kırıp duruyor, neyse. Sound'u şöyle %7 yapsam, müziği de %1 yapsam yeter herhalde. Şimdi burası ne? Karı çıkar mısın? Lan çık, Allah Allah, manyağa bak. Bir de bana bakıyor tip tip. Bu ne? Builder mıydı bu? Yoksa bu normal ev mi? Bu Builder'ın yeri galiba. Evet, bakayım ne eksik bende. Şimdi birazcık... Ben miner'ımı yapmış mıydım ya? Çok hatırlamıyorum ne yaptım ne ettim. Sen ne yapıyorsun? Ha, buraya yapıyorsun, tamam. Şu ne? Ha, seni alayım dur. Ver bana şunu. Seni şöyle, nerede o? Bankamız. Şöyle koyalım. Bunun kaşında. Şöyle şimdi şuraya koyalım. Sen ne istiyorsun? Glass. Şimdi birazcık taş toplama zamanımız geldi demektir bu glass day'i. Furnace yapacağım. Aa, şey çalışma sesini duydum. Burada bir yere mi kurduk o herifi? Şehir burada. Açlıkta ölüyorum ya. Oğlum keşke hatırlasam nereye kurduğumu şu şey. Hah, buraya kurmuşum. Yok artık. Şunu da kırsam bir şey oluyor mu acaba? Bunları kırmam bir sorun çıkarıyor mu lan? Bilen var mı? Burada çalışıyor. Okey. Ben buradan kendime yol da açtım. Şimdi benim birazcık taş bulmam lazım ilk önce direkt. O yüzden şuradaki taşları alacağım. Çökeceğim direkt. Tamam, şöyle şöyle. Ne oldu lan? Ne kırıldı? Zırhım falan mı kırıldı? Yo. Kazmam da kırılmış olamaz. Kazmam mı kırıldı? Fark etmedim. Neyse. Bir şey kırıldı ama hayırlısı hadi. Hayırlısı hayırlısı. Of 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 of. Hadi bakalım. Neler yapacağız bu bölüm. Bölüm ilk önce bir şu delivery bilmem nesi var ya, onu yapmayı düşünüyorum. Sonra şu avlanan arkadaşı yapmayı planlıyorum. Onlar işime yarıyordu diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama öyle geliyor şu an bana. Taş lazım, odun lazım, her şeyden lazım. Şu çalışanlar düzgün çalışsa da. Bir köy yerlerine otursak sonrası gelecek de. Köy zor durumda. Fakir bir durumdayız şu an. Daha yeni yeni yerleşiyoruz. Zorlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Burası güzel oldu lan. Oda gibi oldu. <laughs> Şimdi oduncuyu koymuştuk galiba. O oduncu. <laughs> Age of Empires oynayan bilirdir o oduncu işini. O oduncu. Bakalım. Christopher Jones. Ne havalı ismi varmış lan. Bu ne yapıyor burada? Kardeş sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Manyak. Eğleniyor mu? Manyak la bu. Taş da al, 64 tane taş sana. Lan manyak oğlum manyak, yapma şunu. Yanlış yeri kırdım senin yüzünden. Heh. Ne oldu lan? Heh, gitti gerizekalı. Manyak la bunlar. Hello diyor bir de tam bir de tahtayı almış. Var ya ne aç gözlü bunlar, inanamıyorum. Bir tane tahta kırdım, onu mu buldun lan alacak? Hesap ver bana, onu çaldın mı? Burada da tek boynuz atmak bir sürü bir şey var ya. Neyse. Heh. Şimdi şunu yanlış koydum. Şöyle. Gel bakayım. Seni şöyle şuraya koyacağız. Yanlış. Şuraya koymak istiyorum ama. Heh. Kömürüm var. Kum toplayacağım ben. Ama şey yok. Tahtam var. Yanlış yere açmışım. Tahtam var mı? Varmış. Güzel. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Şundan lazım bana. Kum toplayacağım çünkü. Koyduk. Heh. Lan sana niye çarpıyorum ben, bir git başımdan. Bak önüme önüme geliyor. Oğlum sen canına mı susadın? Sen canına mı susadın? Oh, ölmüyor lan. Ölmüyor. Heh. Şimdi şunu... Ana clay'miş la bu. O pirana mı lan? Aha denize karaya çıktı lan hayvan. Neyse dur. Şimdi. Susadım lan. Su içmem lazım. Birazdan içebilirim. Şimdi şunları alayım. Bir ilk önce akıntıdan kurtulayım ha. Lan bırak beni akıntı ha. Oduncunun niye binası yapılmıyor onu merak ediyorum şu an ama. O neyi bekliyor çalışmak için? Yoksa çalışıyor mu? Bakayım kaç tane odun topladın? Aferin lan, helal olsun, güzel. Devam. Onları ben alayım hatta ya. Ver şunları bana. Kardeş ihtiyaç oluyor biliyor musun? Delivery man'i yapana kadar ben taşıyacağım böyle. Şimdi kaç tane oldu? 30, 24 tane istiyor. Şimdilik bizi idare eder bu. Oğlum ağzım kurudu lan. Yanlış yer. Suyum var mı benim hiçbir yerde? Aha var. İzninizle bir su içeceğim ama.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler Türkiye. Yavrum seni besleyebiliyor muyum ben ya? Hop hop hop. Hoppa Gangnam Style. <laughs> Çok güzel baktı lan. <laughs> Neyse. <laughs> Tövbe tövbe ya. Ne yapıyordum ben, unuttum. Of. Ne yapıyordum ben? Ben ne yapıyordum? Ha, şunları istiyordum. Okey. Başka bir şey daha yapıyordum ben ya. Ha, kitabım nerede benim? Yapacağım şeyi unutmuş olabilirim ama kitaptan başka bir yapacağım bir şey aklıma geldi. Kitap, kitap. Ha. Set item H U T Hut. Burnum kaşındı. Citizen değil. Lumberjack, Baker, Builder, Farmer, Delivery Man, Chest. Bu kolay. Set item, Hunters bilmem ne vardı bir de. Lan yanlış tıkladım. Ya. Heh. Tam bu da deri koyuyoruz şimdi. Bir şunları şöyle yapalım. How are you? İyiyim canım, sen nasılsın? Şimdi İlk önce şunu koyuyoruz, bunu alıyoruz. Şunları birleştiriyoruz. Sonra şunu koyuyoruz. Şunu alıyoruz. Benim yatağım neredeydi? O zar zor yaptığım yatak neredeydi ha? Lan yine mi Tiger çıktı? Benim baltam yok mu balta? Gel lan. Şşş. Sen kimsin? Sen kimsin? Böyle yana dikerler adamı. Adam olacaksın. Ben adamın totosundan kan alırım. Kan kan. Şöyle biraz yaklaşayım. Ay ay. Bundan ne garip sesler çıkıyormuş lan. Sen kırabiliyoruz mu? Kırılıyor mu diye çok merak ediyorum şu an. Yok, hiçbir şey olmuyor. Bunun altında ne var? Neyse ya, kim uğraşacak şimdi? Şş, ne istiyorsun sen? 24 tane glass. Al şuradan manyak oğlum manyak. Ben mi getireceğim ayağına ille? Al 13 tane. Çık oradan. Al. Al. Odun kesmeye benim de en yakın zamanda gitmem lazım. Açlıktan koşamıyorum. O ne bekliyor orada? Oğlum herkes bir yerde ya. Hiç kimse işini yapmıyor. Kadın orada gitmiş geziyor. Neyse.
I will not work until hut is built. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Lan? Şşş. Ne demek çalışmıyorum? Yürü. Git. Aferin. Ana çalış. Lan ikna ettim. <laughs> Yürü bakayım, aferin. Adam ol. Hadi koş. Hay senin. Heh. Aferin lan. Zorla çalıştırttım adamı ha. Vallahi helal olsun bana. Daha da bir şey demeyin bana. Neyse ha. Çalışmayacağım çalışmayacağım diyordu. Sen kimsin? Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Çalışmayacağımmış. Köpek gibi çalışacaksın lan. Neyse şimdi. Bir tane kılıç yapayım ya. Benim kılıcım yok. Okey. Şimdi şunu şuraya koyayım. Şunu şuraya koyayım. Şu chest'im var mı benim? Şunları, şu gereksizleri bir şuraya koyabilir miyim? Okey. Hayır, sen gereklisin. Şimdi sizi nereye koyalım? Bu taraf şehirleşiyor. Şu taraf şöyle. Acaba bunun yanına koyunca bunu yıkabiliyor mu? Lan denesek mi? Deneyek mi la? Ama şuna çok yakın mı? Şuraya kadar yapmışız ama bu genişler daha ya. Şimdi şunu şöyle şuraya information build house pay salary diyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Hunter'ı nereye koyalım? Hunter'ı nereye koyalım? Müzik kulağımın ne kadar kötü olduğunu da bu şekilde size kanıtlamış oldum. Of, oh ne canım gitti be. Şurası iyi ya. Hunter, information, build house, pay salary. Ne diyorsun lan? Ha, sen Hunter mı olacaksın? Tamam. Şuradaki ağaçları keseceğim ben bir gidip. Ya da şey mi yapsam ya? Vazgeçtim, ağaç kesmeyeceğim. O denize konulan yardım teknesi gibi olan şeyi yapacağım. Ondan çok güzel itemler çıkıyor. Bak sen kedinin, köpeğin başını küçükken ezeceksin ha. Öl. Şimdi hoppa. Nerede benim crafting table'ım? Şş, gel bakayım. 4 tane miydi? 5 taneydi. Ne oluyor lan? Gerizekalı. İyi misin yavrum sen? Sen otur. Canım benim. Sakin. Gerizekalıya bak ya. Hov, aferin. Havla köpek.
Şimdi tık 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 tık. Bundan alıyoruz şimdi. Alıyoruz şimdi. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle koyuyorduk galiba. Evet. Güzel. Bunu nereye koyuyorduk? Ben onu da hatırlamıyorum ki ya. Nasıl koyuyorduk? En sorun şey buydu. Koyuyorsun koyuyorsun olmuyordu. Aha oldu. Hoppa. Sen kal, sen kal, sen gel, sen gel, sen kal, sen gel. Şuna bakar mısın ya? Eşber de. Eşber merak mı ettin la? Eşber öldü. Ben bir şey yapmadım. Kendi öldü. Neyse. Of of. Güzelmiş ama ya. Bu çok güzel görünüyor. Her seferinde çok seviyorum bunu. Şimdi bir chest daha yapalım. Şu chest, elimizdeki chest'e boşaltalım. Hatta iki tane daha yapacağım. İki tane çift chest olacak. Hop. Şöyle. Heh. Seni şöyle bir koyayım mıyım hemen rica etsem. Bakayım burada yer var mı? Şimdi sizleri yerleştiririm. Sana gerek yok şimdi. Sen, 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 sen. Siz bir şöyle durun şimdilik. Taşlar da şöyle dursun. Şöyle bir sorun var. İhtiyacı olanları bu buraya alıyor mu acaba? Şu alıyordu galiba ya. Bakayım ne istiyorsun sen? 52 tane stone. Şimdi o zaman bizim kömüre ihtiyacımız var. Kömür geldi değil mi bana? Yanlış yere açmışım lan diyorum, niye <laughs> bu furniture böyle değildi diyorum içimden ya. Taş. Şöyle dur. Kalanı sen pişir. Bir şey deneyeceğim şimdi. Bir kere yaptım ama bir kere daha yapınca istediğim kılıcı yapabiliyor muyum? Olay o benim için. Şimdi ben Big Sword istiyordum da yanlış aldım. Yapabiliyormuşum. Güzel. Kılıç şöyle gel. Okey. Buna nasıl özellik basıyorduk? R. Heh. Güzel. 5 level weapon'ımız var artık. 5 level bir silahımız var. Öl. Heh. Sen ne istiyorsun? 52 tane stone istiyorsun. 52 stone sana nereden bulayım ben ya? Pişiyor yavrum, pişiyor. Sakin ol. Açlıktan da ölüyorum. Bir yemek bulmak lazım. Al. Al sana stone, git yap. 4 tane. Yemek bulmak lazım.
Şu Fox'lar bizimkine saldırabiliyor, o yüzden sizi öldüreceğim be. Hiç mi yemeğim yok ya? Oğlum gel bakayım. Gel bakayım. Gel buraya. Heh. Oğlum benden mi kaçıyorsun? Sen kimsin? Heh. Oh, bunlardan güzel et düşüyormuş. Yavru, anam kıyamam, öldü. Ama açım, yapacak bir şey yok. Gel buraya. Balık. Balık da yerim. Yemek seçecek durumda değilim. Balık da yeriz. What does the fox say? Ding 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 ding. Heh, öldü. Bir arada o popüler ne saçma şarkıydı. What does the fox say deyip duruyor herif. Sen böyle bakayım. Senden bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Senden? Oh. Damage almadı lan. Yukarıdan düşünce damage alır diye bıraktım. Ölmedi. Fall damage almadı. Anam kedi. Sen kimi tırmıklıyorsun lan? Bak bir tane daha. Lan daha demin kardeşini öldürdüm. Hiç tepki vermiyorsun. Anam iki kalbim kaldı lan. Lan öleceğim gideceğim bak görürsünüz. Level'larım gitsin istemiyorum. 5 level var şu an ama. Şimdi. Taşım var mı? Taş taş. Taş burada olacak daha. Bir tane daha yapalım şimdi.
I serve with pleasure.
Şundan. Tabii ki lan. Şunu her seferinde yanlış koyuyorum. Niye bilmiyorum. İçimden öyle koymak geliyor. Ne oluyor lan? Oha! <laughs> Oturarak gelmiş manyak. Dam bam ba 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 bam bam ba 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 bam bam ba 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 ba. Şimdi şu şurada dursun. Seni yakacağım. Güzel. Şöyle ha. Bu ne? Kuş. Anam öldürebiliyor musun sen? Gel bakayım. Ay yetişemedim. Bunu ama ben taktım şimdi. Aha vurdum. Vallahi öldürdüm. GG easy. He. Tavşandan tavşan eti niye çıkmıyor ya? Burnum kaşındı. Oh açlıktan hareket edemiyorum. Şunları bir yiyeyim. Göm baba göm. Yanlış şeyi açtık. Ya şunu açma. Ver şunu. Okey. Şundan iki tanecik koyalım şuraya. Şu balıkları da pişirsin. Hiç pişirecek yiyecek başka bir şeyimiz yok mu elimizde ya? Sen pişir. Al. Şş, gel bakayım. Al. 48 tane. Ne al? Al git bunları da koy.
Koydum oraya. Çalış. Ay ay. Senden yemek çıkıyor mu lan? Yemek çıkıyor mu senden? Ya çıkmıyormuş. Bu şunu öldürdük hayvancağızı. Sen onun babasısın. Aha sen domuzdan domuz eti çıkıyordur. Evet. Öyle. Oh güzel yemekler çıkıyor lan. Burası yemeklik yer. Yemek çok varmış burada. Senden balık çıkıyordu galiba. Heh. O balığı istiyorum ben. Başka hayvan. Burada bir sürü yemeklik hayvan görmüştüm ben. Bu kadar mıcık mıydı? Neyse yatalım. Koş koş koş. Yat. Güzel. Fena gitmiyoruz ya. Şimdi wood mu? 167 tane wood istiyorsun. Al sen 167 tane. Yani 167 tane yok orada da. Birazcık wood var işte yetecek kadar herhalde. Sen yine mi çalışmıyorum diyorsun? Git lan. Yürü. Yürü çalış. Sinir etme adamı. Yürü. Yürü. Lan. Bak adamı sinir etme. Yürü. Artık çalışmıyor demek ki. Ben de oradaki şeyleri alırım. Şu binaları yapabilsek artık. Ya sus town hall'una. Oo 64 tane toplamış. Helal lan. Yalnız sen burada sorunsun be abim. Ölür müsün be? Sağ ol. Sen daha bir sorunsun abi ya. Vurma lan! Neyse. Şimdi domuz. Domuz. Anam ona niye? O benim lan. O benim. Oh etleri de aldım. Anam ne oluyor? Manyak mısınız oğlum siz? Adamı öldürecekler ya. Ne istiyorsun sen? Aa burada değilsin. Neredesin? İnşaatçı nerede? Aa, yok artık. Sen ne ara doğdun ya? Ölür müsün? İnşaatçım nerede? Onu söyler mi biri? Manyağa bak. Mor. Lan. Lan! Öl! Hah vurdum. Neyse. Hah. Gerizekalı seni arıyorum. Ödüm başıma karıştı. Öldün diye. Hah yap onları aferin.
I get to build it again?
Ne diyorsun ya? Bir şey yapacağım mı? Ben bu kadar olsun gençler. Daha bir şey yapmayacağım gibi geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın.